American dream.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar gördüğünüz gibi kuşumun mantar hastalığını nasıl kurdum, nasıl tedavi ettim, onu söyleyeyim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar kuşumuzu çıkartalım. Ayrıca ben bu arada kuşu elle alıştırdım. Onu da söyleyeyim. Kuşu elimde çok güzel alıştırdım. Yani arkadaşlar kuş ele gelince arkadaşlar çok iyi geliyor. Yani nasıl söyleyeyim? Yani kuş el artık öbür videonun bazen ele hiç gelmiyordu. Şimdi arkadaşlar bakın arkadaşlar kaçmıyor elimden. Şöyle alalım kuşumuzu, çıkartalım. Gel Güneş. Şöyle alalım da. Dışarı çıkmak istemiyor galiba. Ben bunu bugün bayağı çıkarttım. Şuraya geç bakalım. Arkadaşlar kuşumuza maşallah demeyi unutmayın. Bakın şöyle. Güneş. Güneş. Arkadaşlar ben bu kuşu arkadaşlar o ilaçtan kullanan arkadaşlar bayağı bir iyileşti kuşumuz. Hareketlenmeye başladı. Kuşun bayağı iyileşti arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu kuşu arkadaşlar elime gayet alıştırdım. Yani arkadaşlar eskiden biraz acıtıyordu ısırığı. Şimdi acıtmıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim neden. Şimdi arkadaşlar kuş eskiden stresliymiş arkadaşlar. Bu kuşun stresini ben çok çok iyi aldım arkadaşlar. Kuşu arkadaşlar elime şöyle hafifçe aldım. Şöyle tuttum arkadaşlar. Sadece arkadaşlar şöyle elimde tuttum bak. Böyle tuttum arkadaşlar kuş elimizde. Kuş elinize hiç gelmiyorsa arkadaşlar şöyle yapın. Kafesinin içine koyun arkadaşlar. Eline şöyle şöyle bir alanda bekletin. Kuşu ara sıra elinizde oynamak isteyecek. O zaman elinizi şöyle hafifçe sokun, bekletin arkadaşlar. Kuş elinizde falan oynuyorsa arkadaşlar kuş size yani yavaş yavaş alışmaya başlıyor demektir. Arkadaşlar şu an arkadaşlar bu kuş oyun istiyor. Görüyorsunuz. Arkadaşlar kuşum bayağı sağlıklı, iyileşiyor. Böyle arkadaşlar bu. Şimdi arkadaşlar ben bu kuşu nasıl mantar hastalığından yendi yani kuş arkadaşlar. Yani arkadaşlar kuş hasta olduğunu hiçbir şey yapmadım yani. Kuşa şey yaptırmadım yani. Kuşa nasıl söyleyeyim? Yani kuş boş ver arkadaşlar o kısmı anlat. Yani kuş biliyordu kendi hasta olduğunu da böyle huysuz, huysuz falan duruyordu. Ama arkadaşlar kuş en çok arkadaşlar şey yapmayı mesela öbür kuşlarla tek başına durunca arkadaşlar kuş hevessiz kalmayacak arkadaşlar. Hevessiz kaldı mı kuş daha çok ölmeye yakın oluyor arkadaşlar. O yüzden ben de şey yapmadım. Böyle öbür kuşların yanına koymadım. Ha, hafif kafasının arkadaşlar. Öbür kuş arkadaşlar tam böyle yan kafesi oldular. Birbirine hayret hayret bakarlar. İşte elim gözüktü, özür dilerim.
Şimdi şununla oynuyor. Canı acıyacak. Ondan korkuyorum. Arkadaşlar öyle yaptım. Sonra arkadaşlar kuşumuza şey yaptım. Yavaş yavaş sevdim. Alıştırdım kendini. Aa, oraya pisletmiş hemen. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Çık buraya. Çık yukarı. Yukarı çık. Güneş. Şşt. Hayır yeme ama. Pis onlar. Pis. Yukarı çıkınca bir adet. Aşağı inince. Lan taklattı arkadaşlar kuş. <laughs> Nasıl yaptın sen onu? Ha? Aferin sana. Düşmedin bak, taklattın sen. Hadi geç. Kuş taklattı arkadaşlar. Nasıl yaptı bilmiyorum. Buranın arkadaşlar döndü taklattı. O da arkadaşlar biz konuya geçelim. Şimdi arkadaşlar kuşumuzu arkadaşlar mantar nasıl yendi onu söyleyeyim. İlk önce arkadaşlar ilaçların sayesinde. Yani bu ilaçlar olmasa arkadaşlar kuşumuz gayet arkadaşlar yani gidebilirdi yani arkadaşlar kuşumuz. İlaçları nasıl kullandım arkadaşlar? Bugün arkadaşlar o ilaçtan kullandım. Bugün elma sirkesinden. Bir gün o ilaç, bir gün elma sirkesi. Ara sıra normal su. Ara sıra arkadaşlar o ilaç, ara sıra elma sirkesi. Öyle öyle gittim arkadaşlar. Arkadaşlar altlarını her gün değiştiriyordum. Bunlar arkadaşlar 2-3 günden beri değiştirmiyorum. Ama arkadaşlar kuşumuz gayet iyileşti. Şu an sağlıklı, sağlığı yerinde. Arkadaşlar kuşunuzu iyileştirmek istiyorsunuz arkadaşlar. O ilaçtan arkadaşlar şeye gidin arkadaşlar, pet shop'lara gidin. Bağırsak kuşlar için bağırsak güçlendirici deyin arkadaşlar, size verirler. 15 lira 10 lira bir şey arkadaşlar. Genelde 15 lira. Küçükleri de var arkadaşlar. Ben büyüklerinden aldım lazım olur diye. Arkadaşlar böyle iyileşti işte. Şimdi arkadaşlar öbür kanalımda ben artık video çekmeyeceğim. O kanal arkadaşlar yani silebilirim videoları, silmeyebilirim. Onu söyleyeyim arkadaşlar. O kanal arkadaşlar artık video çekmeyeceğim. Hep bu kanaldan video çekeceğim arkadaşlar. O kanalı bıraktım. Bu kanalda arkadaşlar biraz yavaş yavaş ilerlemeye başlıyoruz. En son baktım 36 abone şimdi arkadaşlar 40 abone çıkmış. 4 abone bir yerden gelmiş. Yani arkadaşlar bizim her bir abone benim için daha iyi arkadaşlar. Arkadaşlar kuşumuz nasıl yiyor yani. Çok kibar yiyor. Yok kibar yemiyormuş ya. Kendini yiyecek arkadaşlar kuşumuz. İşte böyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.